Anımı anlatıyorum ama sevmediğim için tek seferde. Neyse, cuma günü mutlu mutlu dönüyorum çünkü pazartesi nöbetçiyim. Cumartesi pazar çok yavaş geçiyor ama ben çeke mutluyum, öyle böyle değil. Pazartesi İstiklal Marşı'nı okuyunca yerime geçip sınıf defterlerini felene dağıtırken altı ye giriyorum ama orada en sevdiğim hocanın dersi var. O hocayla sohbet ettik biraz ama ben çok rahatsız oldum. Çünkü çocuğun gözleri sürekli üzerimdeydi, resmen bakışlarıyla yedi, tabii çok selim, ben bile dayanamıyorum bazen kendime. Sonra ben bütün defterleri dağıttım, hocalara kapı açmak için kapının önüne oturdum. Teneffüste de agalarım geli ortam. Neyse kırk dakika öğle arası oldu, agalarım yanıma geldi, termos felene getirmiştik, orada çay içiyoruz. Sonra eski sınıf arkadaşım İsmail çağırdı. Ben de korka korka gittim çünkü bu çocuğun benimle işi olmaz. Sonra bana dedi ki benim altı F'de bir arkadaşım var. Bu çocuk bana senden hoşlandığını söyledi. Öğleden sonra tanışmaya gelecek, hazır ol dedi çöpçeten tırrek. Ben de tamam dedim ama altıma sıçıyorum, ilk defa böyle bir şey söylediler bana. Sonra zil çaldı, millet derse girdi, bizim gariban aşık tuvalet izniyle yanıma geldi. Tanıştık felene, çocuğun adı Onur'muş, Onur'um annem babasız yavrum sönlü. Neyse çocukla hala ne olduğumuz belli değil, öptüm tiralarım. Sonraki anıma sınır bu videoya yirmi az ama özdele denekerele fele fece feke.